Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Survivor 2023 sezonu ile ilgili açıklamalar gelmeye başladı. Yeni sezon heyecanıyla beklenilen Survivor 2023 ne zaman başlıyor merak konusu oldu. Aynı zamanda kıyasıya mücadelenin kimler arasında yaşanacağı izleyicilerde sabırsızlık yaşatıyor. Acun Ilıcalı yeni sezonda yarışacak birkaç ismi açıkladı. Biz de bu isimleri sizler için araştırdık. Siz de Survivor'a kimin gelmesini istiyorsanız yorum kısmına yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Acun Ilıcalı, oyuncu ve sunucu olan Ümit Erdim'in yeni sezon Survivor'da yarışacağını duyurdu. Ümit Erdim Survivor 2023 kadrosuna dahil oldu. Ümit Erdim 15 Haziran 1985 Derince doğumlu, şu anda 37 yaşında. Selena dizisinde canlandırdığı karakterle ünlenmişti. Bunun dışında Hayat Bilgisi, Can Tertip, 90'lar, Pasaport gibi yapımlarda da oynamıştı. Acun Ilıcalı'nın Survivor'a katılacağı söylediği bir diğer isim ise şarkıcı Berdan Mardini. Berdan Mardini 5 Kasım 1978 yılında Diyarbakır'da doğdu. Şu anda 44 yaşında. Hafif arabesk müziğin sevilen isimlerinden biri olan ve Senden Çocuğum Olsun şarkısı ile 2000'lerin başına damga vurmuştu. Başarılı oyuncunun iki çocuğu bulunmaktadır. Şarkıcı, oyuncu ve sunucu kariyerine Survivor ile devam ediyor. Fester Abdü ya da gerçek adıyla Ali Abdüselam Yılmaz. Kendisinin Survivor'a katılacağı iddia ediliyor. Fester Abdü, Türk YouTuber, oyuncu ve Deli Mine kanalının sahibidir. Yılmaz'ın yönettiği kanal 3. en çok abonesi olan Türk YouTube kanalıdır. 1994 yılında Konya'da doğmuş, Çukurova Üniversitesi BESO bölümünden mezun olmuştur. Furkan Kızılay. Survivor'a katılacağı iddia edilen bir diğer isim ise oyuncu Furkan Kızılay. Çocuklar Duymasın adlı televizyon dizisindeki Emre karakteriyle ünlenmişti. Sinema filmleri ve televizyon dizilerinin yanı sıra reklamlarda da oynamıştı. Ayrıca 2009 yılında Aşksın Sen adlı albümü çıkardı. Şarkıcılığa yöneldi. 2017 Survivor Ünlüler Gönüller yarışmasında Ünlüler takımında yarıştı. Ardından Aslan Alem dizisinde oynadı. Survivor 2022 All Star'da tekrardan yarıştı. Fakat başarılı bir performans gösteremedi.
Steven Salam. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde dünyaya gelen Salam 2011 yılında Türkiye'ye gelmişti. Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nden mezun oldu. Spor Bilimleri Fakültesi'nde futbol antrenörlüğü okuyan yarışmacı, geçen sezon şampiyon olarak 1. Amatör Lig'de yarıştı. 2021 yılında Survivor'a katıldı ve başarılı bir performans gösterdi. Steven Salam'ın da tekrardan Survivor'a katılacağı söyleniyor. Merve Aydın. Survivor'a katılacağı söylenen bir diğer isim ise Merve Aydın. Kendisi 17 Mart 1990 İstanbul doğumlu. Şu anda 32 yaşında. 800 metre açık hava ve salon Türkiye rekorlarının sahibi. 2012 yaz olimpiyatlarında sakatlanmasına rağmen yarışa devam etmesiyle büyük ses getirmişti. İlk kez 2014 yılında Survivor'a katılmış ve 3. olmuştu. Ardından 2015 yılında Survivor All Star'da finalist oldu. 2022 yılında Survivor All Star'a tekrardan katılmış fakat başarılı bir performans gösterememişti. Hakan Hatipoğlu, 28 Kasım 1979 Çanakkale doğumlu. Şu anda 43 yaşında. Hakan Hatipoğlu'nun da Survivor'a katılacağı iddia edildi. Işık Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun olmuştu. İlk kez Var mısın Yok musun yarışmasına katılmış, bu yarışmayla ismini duyurmuştu. 2010 yılında Show TV'de yayınlanan Survivor Kızlar Erkekler'de yarışmıştı. Ardından oyunculuğa yöneldi. Behzat Bir Ankara Polisiyesi, Kurtlar Vadisi Pusu, Rexona, Ben Bilmem Eşim Bilir, Benim Adım Osman gibi yapımlarda oynadı. Ardından 2015 yılında tekrardan Survivor All Star'a katıldı. Son olarak 2019 yılında Survivor Türkiye Yunanistan yarışmasında yarıştı. Semih Öztürk. Semih Öztürk'ün de Survivor'a katılacağı iddia edildi. Kendisi 1990 Bursa doğumlu. Şu anda 32 yaşında. Aslen Bursalı olan Semih Öztürk, İstanbul'da Marmara Üniversitesi'nde Radyo, Televizyon ve Sinema bölümünde eğitim gördü. 2014 yılında TV8 ekranlarında yayınlanan Ütopya adlı yarışmada yarıştı ve ikinci oldu. Ardından 2016 yılında Survivor'a katıldı. Şu anda Survivor Panorama'da yorumculuğunu üstlendi. Merve Yalçın. Ünlü YouTuber Merve Yalçın'ın da Survivor'a katılacağı söyleniyor. 19 Mayıs 1999 İstanbul doğumlu. Şu anda 23 yaşında. Merve Yalçın TikTok uygulamasının ardından Instagram paylaşımlarıyla da adından söz ettirmişti. 23 yaşındaki fenomen müzik piyasasına da giriş yaptı. Merve Yalçın, Hürriyet'ten Ferit Ömeroğlu'na konuk oldu ve burada Survivor'a katılmak istediğini söyledi.
Survivor'a katılacağı söylenen bir diğer isim ise Hikmet Tuğsuz. Hikmet Tuğsuz 16 Kasım 1986 yılında Antalya'da doğdu. Şu anda 36 yaşında. Adnan Menderes Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'ndan mezun oldu. İlkokul 4. sınıfta spor ayakkabısı ödüllü bir yarışmaya katılmasıyla sporla tanıştı. Başarılı olduğunu gören antrenörler kendisini atletizme yönlendirdi. Birçok yarışmada başarılar elde eden Hikmet, milli takım antrenörü Ertuğrul Oğulbulan tarafından dekatlon branşına yönlendirildi. Bu branşta yıllarca geçilmedi ve şampiyon oldu. Ardından 2019 yılında Survivor'a katıldı ve başarılı bir performans gösterdi. 2022 yılında Survivor'a katıldı fakat sakatlığı sebebiyle erken ayrıldı. Damla Can, 1990 yılında İstanbul'da doğdu. Genç yaşlarından itibaren sporla ilgilenmeye başlayan Can, özel bir spor salonunda eğitici olarak çalıştı. 2016 yılında Survivor yarışmasına katıldı ve finalist oldu. Yarışmadan sonra sosyal medyada yaptığı paylaşımlarla dikkatleri üzerine topladı. 2018 Survivor All Star yarışmasına All Star'lar takımında mücadele ederken Gönüller takımına transfer oldu. Başarılı bir performans gösterdi. 2016 yılındaki Survivor yarışmasında finale kalan Damla Can finalde kaybetmişti. 2018 yılından beri Survivor Panorama'da sunuculuk yapmakta. Kendisinin tekrardan Survivor'a katılacağı iddia ediliyor. Siz Survivor'da kimleri görmek istersiniz? Yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.